Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle Erzincan Kemaliye'deki Karanlık Kanyonu gezeceğiz. Kemaliye'nin başka noktalarını da uğrayacağız. İyi seyirler.
Merdivenden niye inmez? Yüksek.
Karanlık Kanyon gezintisi iki yüz elli T L idi. Ama biz pazarlık ile iki yüz T L'ye aldık. Burada Karanlık Kanyon'un içinde tekneyle güzel bir gezintiye çıkıyoruz. Karanlık Kanyon dünyanın en büyük ikinci kanyonudur. Birincisinde ise su falan yok. Yani dünyanın en büyük su içeren kanyonu diyebiliriz. Burada çok tatlış bir kedi gördüm. Onu size video çekmek istedim. Sizce bu kedinin adı ne olsun? Yorumlarda buluşalım. Arkadaşlar burada Lökhane'ye geldik. Lökhane, Kemaliye'nin meşhur bir tatlıcısı. Lök ise Kemaliye'nin meşhur tatlısı. Buradaki lök tatlısı gerçekten çok güzeldi. Lök, dut ile ceviz ezilerek yapılan bir tatlıymış. Şu an denediğim benim favorim. Bu denediğim ise beş ateş. Löke benzer bir tat. Lök'ün kardeşi gibi. Buradaki ise kakaolu bir lök tatlısı. Hepsinin tadını gerçekten çok beğendim. Türk kahvesinin yanında çok güzel gidiyormuş. Gerçekten de öyle. Burada Lökhane'nin bazı marmelatları var.
Ha, ayva.
Lökhane'de çalışan bir kişi lökün nasıl yapıldığını YouTube videomuz için gösterdi. Çok teşekkür ediyoruz. Hadi izleyelim.
Biraz çok gürültü çıkabilir, haberiniz olsun.
Bu şekilde yaklaşık iki saat boyunca çalışıyormuş. Çok gürültülü. Kemaliye'deki bu lökhanenin eskiden bir medrese olduğunu biliyor musunuz? Şurada duran balık figürünü bakın. Birazdan gelecek. Bu balık figürü burasının sağlık ile ilgili bir yer olduğunu gösteriyormuş. Kemaliye evlerinin güzelliği şaka mı? Buralarda oturmak gerçekten çok isterdim. Lökhane'de lök yerken Naci abiyle tanıştık. Naci abi bizi evine davet etti.
Diyelim ki ben içerideyim. Bayan misafir geldi.
Heh.
Ben anlıyorum bayan olduğunu. Bayan açıyor kapıyı içerideki. Erkek gelince
Şey daha sesli oluyor.
he, erkek gelen erkek misafir erkek açıyor.
Anladım.
<laughs> Anladın değil mi?
Şey ona göre kapı tokma.
He, bak sese bak. E bu erkek bu bayan.
<laughs> Gördün mü? Naci abi. Anlat.
Heh. Benim ev burası. Benim kızım da geldi. Evi gezdireceğiz şimdi. Evde hayvan beslemişler. Mesela at veya inek gibi bir şey.
Hı hı.
Şurası ahır kapısı. Giriş. Buradan gidiyorsun. Bakın alt kat ahır. Şurası bu ahırın bir üstü.
Ha, bakın burası müze, müze değil.
Valla sizin şansınız. Yoksa valla ne açıp ne gezdiriyor sizi.
Burası Naci dayımızın evi. Kendi evi.
Şimdi buna buraya taban odası diyorlar. Tek direk üzerine taban odası. Ben bu, bu evin orijinalini hiç bozmadım. elli sene falan oldu alalı ben bu evi. Şimdi selamlık haramlık duymuşsundur.
Evet.
Misafirler geldiği zaman diyelim ki erkek misafirler burada ağırlıyorlar. Bayan misafirleri üst katta. Ağırlıyor. Gittikleri zaman çıkıp gidiyorlar.
Çok güzel. Naci abi şöyle bir bakayım nasıl şeyler bunlar böyle.
Bunlar yüklük ismi. Eskinin banyosu.
Nasıl banyosu?
Bu banyo. Şimdi şöyle.
A- açmayabilirsin ha Naci abi.
Ya açılsın ne olacak ya.
Şimdi
Ha.
e, banyo yapacağı zaman kaldırıyor yatağı yorganı. Şurada bir kapak var.
Evet.
Kapağı açıyor. Banyosunu burada yapıyor.
Evet, eskiden dedemlerin de bu şekilde yerleri vardı.
E, he, tekrar yatağını yorganını buraya koyuyor.
Hmm.
Kapatıyor.
Ne güzel ya.
Naci abi yukarıda büyük şişeler var. Şeyler. Bunlar
Bunlar
Büyükbaş hayvan
nedir?
asit şişeleri.
besleyen kişiler, örneğin at, buradan ahırına inebiliyormuş.
Eskiden burada ya, dokumacılık çok önemliymiş.
Hı hı.
Halı olsun.
Şu an Naci abinin beslediği hayvan yok ama eskiden burada yaşayanlar beslermiş.
Bir de gazenne diye bir şey var. Bez var. Dokunurmuş. Kayseri'den asit gelirmiş bunlarına.
Hı hı.
İşte o asitten boya yapıyorlar ya.
Hmm.
Hı hı.
Boyaya katıyormuşlar. Bunlar bir yerden elime geçti öyle. Buraya koydum.
Güzel.
Çok güzel.
He, şu da ben çıkardım.
Ha.
Bak bu
Besliyor muydun hayvan önceden?
eskiden beslermişler.
Bu ev ve bütün eşyaları yüz altmış yıllıkmış. İnanabiliyor musunuz?
Harika.
Burası şey biraz kalabalık ama kışın burada oturuyor adam.
Olsun.
Şimdi soğuk olduğu zaman bir mangal ateş koyuyor buraya.
Hı hı.
Küçük ya.
Evet.
Evet. Isınıyor.
Allah Allah.
Bak hepsinde var bunlar.
Naci abi eski hiç böyle kaç yıllıktır bu Naci abi senin?
Bu ev yüz altmış yıllık ev.
Bunlar.
Tabii tabii orijinal bunlar. Hiç bozdurmadım.
Sen bunlarla beraber aldın.
Ha, sen bu evi
Ben satın aldım bu evi. on altı
anladım.
Ev bitti sanıyorsanız bitmedi. Evin üst katına dışarıdan çıkıyoruz.
Sivas. Ben antikacıyım.
Öyle mi?
Her türlü antikadan dört dörtlük anlarım. Tesbih, yüzük, kitap, silah, tabanca, ne olursa, ne
Allah Allah.
İlgin var.
olursa.
Çok güzel.
Güzel.
İşte o dediğim.
Hasret yine aynı şekilde bak kapıya bak. Yine Naci abinin isim. Yaşıyorum bu hayatı ya.
Aa, çok güzel.
Oh oh oh. Bunları hep kendin yaptın o zaman. Ha onlar yaptın. Mangalını bilmem neyini. Değil mi? Hı.
Gördün mü oğlum?
Gördüm.
Oo, gelin gelin müze gezmeye geldim. Gelin. Dedi ya.
Yani.
İsa bak. Sen çek hadi.
Adam bahçeye giriyor, burayı kapatır.
Ver ben çekeyim istersen.
Bak.
Ver ben şöyle çekeyim.
Allah.
Hmm.
Bakır kapların, eski radyoların hep.
Anne buralarını da çek.
Bu eski ekmekliklerden.
O şey, dikiş makinesi.
Dikiş makinesi mi?
Tabii sünger.
Bizim sanki e- ekmekliğe benzettim öyle.
Bunlar gö- <laughs>
İnşallah bıyıklarım böyle.
Ama şuradaki... Naci abi hiç yaktın mı bunu?
Ay bak kıyafetleri de koymuş.
Yok, görüntü olsun diye.
Görüntü değil mi?
Tabii.
Ne diyorlardı buna Naci abi önceden?
Ya bu, bunu ben burada büyük bir evden aldım.
O harika bir şey.
Biscoin, Biscoin, İngilizce Biscoin yazılı. İngiliz kraliçelerinin kullandığı sobaymış bu, öyle diyorlar.
Hmm.
Döküm.
Çok güzel bir şey bu.
Evet. Bu beraber mi böyle?
Yazısı var üzerinde. Yok, onu görüntü olsun diye öyle koymuşum ya.
Bu da ama eski.
Bak nal- nalınları gördün mü Nisa? Orada nalınlar var.
Aynen. Harika ya.
Şunlar gözyaşı şişesi.
Ha, duymuştum ben bunları, evet.
Ne, neden, ne amaçla kullanıyorlar?
Ya bu Selçukluların zamanında ben duyduğum, bir yakın öldüğü zaman göze göre yapılmış zaten.
Hmm.
Gözyaşını akıtır, göbeğin üstüne koy, mezara koymuşlar.
Biriktirin.
Doğru mu yalan mı bilmiyorum.
Hmm.
Öyledir. Ben de duymuştum.
Şunların çoğu bak yazılıdır. Saz derler buna.
Ha.
Ha bak Nisa.
Osmanlı tuğrası bunlar.
Gördün mü?
Bunlar kıymetli.
Evet.
Evet.
Çoğunda yazı vardır bunların. Bunda da vardır, hepsinde vardır. Ölçü birimi.
Ha. Nisa.
Aa.
Hala buradaysa arşın burada derler ya.
Aynen.
Evet.
Metreden ölecek.
Sen bunları hep biriktirdin böyle. Buldun. Ha?
Ben de daha neler var da koyamayayım buraya.
Evet.
Şimdi Naci abinin evinden çıkıp gerçek bir müzeye giriyoruz. Burası Akçaabat Köyü Müzesi. Burası Mani Yolu. Kemaliye'deki kadınların manileri yazıyor. Şimdi Taşyol'a giriyoruz.
Buradan mı?
Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.